Dünyamızı aydınlatan ve çevredeki cisimlerin görünmesini sağlayan ışığın birçok kaynağı vardır. Gece, yıldızların vermeye çalıştıkları ışık huzmeleri, binlerce yıl evvel dünyamıza doğru yolculuğa çıkmış ışık ışınlarıdır. En büyük ışık kaynağımız Güneş ise her gün dünyamızı aydınlığa boğar. Işık, belirli bir kaynaktan çıkan ve ısı yayan bir enerjidir. Bu nedenle bazen bulunduğu ortamın ısınmasını da sağlar. Işın, bir taşın suya atıldığında oluşan incecik halkalar gibi etrafa yayılan bir enerji şeklidir. Bu nedenle de bilim adamları ışığı belirli bir kaynaktan dalgalar halinde yayılan bir ışın olarak tanımlarlar. Işık ışınları dalgalar halinde yayılan tek enerji türü değildir. Örneğin, ısı da ışığa benzer dalgalar halinde yayılır. Ne var ki ısı ışınlarının tepe noktaları arasındaki uzaklık ışığınkilerden daha fazladır. Radyo sinyallerinde bu mesafe daha da fazladır. Röntgen ışınlarında ise bu dalga uzunluğu hepsinden kısadır. Değişik ışınlar dalga uzunluklarına göre gruplanırlar. Bu gruplamaya elektromanyetik tayf denir. Bu tayfın ışık ışınlarına daha yakından bakmak imkanı olunca, her birinin gökkuşağının değişik bir rengini oluşturan farklı dalga uzunlukları olduğu anlaşılır. Aynı şekilde radyo dalgalarında yapılacak bir gezinti, sevdiğiniz radyo istasyonunu bulmanıza yardımcı olur.
And the Weather Command says partly sunny, pleasant today. We're headed for a high of 80. Tonight, mostly fair skies, a low of 58. Tomorrow, mostly sunny, a high of 82. The hours for Friday, partly sunny and a high of Today will be
Elektromanyetik tayfta birçok ışın türü olmakla beraber, birçoğumuz bunların arasından pek azını tanırız. Işık ışınlarını gözle görebildiğimiz için biliriz. Isı ışınları ise ısınmamızı sağladığı için vücudumuzda hissederiz. Diğer ışınları fark edemeyiz. Ama bu onların varlığını etkilemez.
Işık ışınları ile ısı ışınları arasında fark vardır. Gelin şimdi bir deneyle bu farkı görelim. Deney için bir prizma, beyaz bir kağıt parçası, bir termometre ve biraz da güneş ışınına ihtiyacımız vardır. Prizmayı renk tayfını beyaz kağıdın üzerine düşürecek açıda yerleştirin. Şimdi termometrenin içinde civa bulunan kısmını kırmızı ışığın hizasına koyarak 5 dakika bekleyin ve sonra termometreye bakıp geldiği sıcaklığı not edin. Sonra termometreyi kırmızının yanında renk bölümünün dışında kalan beyaz kağıdın üzerine koyun. 5 dakika sonra termometreye bakıp sıcaklığını not edin. Termometre kırmızı ışık bandında 5 dakika durduktan sonra sıcaklıkta bir fark görünmez. Isı oda sıcaklığı düzeyinde kalmıştır. Oysa kırmızı bölgenin dışında aynı süre tutulduğunda ısının birkaç derece arttığını görürüz. Bu artışın nedeni kırmızı ışık bandının yanındaki bölgenin elektromanyetik tayfta ısı enerjisinin bulunduğu bölge olmasındandır. Isıyı göremeyiz ama termometre ile ölçebiliriz. Elektromanyetik tayfın çeşitli bölgelerinde bulunan değişik enerji ışınları bütün çevremizi sarmıştır. Bu ışınların bazıları dağları, binaları aşarlar. Vücudumuz bunları fark etmez ve bunlardan zarar görmez. Bazı ışınlarsa cisimler tarafından tutulurlar. Örneğin röntgen ışınları vücudumuzun et ve adalelerinden zararsızca geçmelerine karşın kemiklerimiz tarafından tutulur. Işınları geçiren cisimlere saydam, geçirmeyen cisimlere opak ya da saydam olmayan cisimler denir. Gelin şimdi bir deney yaparak ışık ışınları açısından saydam olan ve olmayan cisimlere bakalım. Önce bir ısı ve ışık kaynağı bulalım. Bu ısı veren bir lamba olabilir. Bunun karşısına bir termometre asalım. Lambayı açalım ve 5 dakika sonra ısıyı ölçelim. Aynı işlemi bir keresinde termometre ile lamba arasına bir cam parçası koyarak, bir kere de karton koyarak tekrarlayalım. Bu deney bize birçok cismin ısı ve ışık ışınları açısından saydam nitelik taşımadığını gösterecektir. Evet, bu kedi de saydam olmayan bir yaratıktır.